Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz Almanya'da doktorluk. iki bin yirmi üç yılında Almanya'da doktorlukla ilgileniyorsanız hangi konulara dikkat etmeniz gerekiyor, gitmeden önce neleri bilmeniz lazım, biraz bunları anlatacağım bir video olacak. Aynı zamanda bir serinin de başlangıç videosu olacak. Bu Almanya'da doktorluk başlığı altında birçok farklı konuya değineceğim bir seri olacak. Beni tanımayanlarınız için ismim Ekin. iki bin on dört yılından beri Almanya'daki hastanelerde çalışmak isteyen hekimlerin denklik işlemlerini yapıyorum. Yurt dışında doktorluk yapmak deyince Almanya ilk akla gelen ülkelerden biri aslında. Uzun zamandır Türkiye'de Türk hekimler arasında popüler bir destinasyon Almanya çalışmak için. Bunun bazı nedenleri var. Bir nedeni aslında iki bin on iki senesinde çıkan göç yasası. Şu an ismini duyduğunuz göç yasası aslında ilk adımlarını, ilk formuna iki bin on iki senesinde kavuştu. Ve bu çok önemli bir yasaydı aslında. Üçüncü dünya ülkelerinden mezun olan doktorların Almanya'da denklik almasının ve çalışmasının dolayısıyla önü açılmış oldu. Ee, ve e, bu seneden beri, yani yaklaşık işte on bir sene oldu, on bir seneden beri e, Almanya'ya e, Türkiye'den ve birçok diğer e, ülkelerden e, doktorlar çalışmak için başvurular yapıyorlar, denklik alıyorlar e, ve hastanelerde işe başlıyorlar. E, şimdi akla gelen e, birkaç tane soru var. İşte geç mi kaldım acaba? E, bu yasa çıkalı epey oluyor, işte on seneyi geçti, Almanya'daki ihtiyaç kapanıyor mu vesaire. E, Almanya'daki ihtiyaç evet kapanıyor ama hala geç kalmış sayılmazsınız. Çünkü e, bu ihtiyaç e, Almanya'daki istatistik kurumları tarafından aslında onar senelik periyotlar halinde hesaplanıyor. Son on seneyi geride bıraktık ve gelen göçle beraber e, Almanya'nın e, doktor ihtiyacının bir kısmı evet kapandı. Ama önümüzdeki on sene için e, enstitüler şimdiden öngörüler yapmaya başladılar. Ve bu e, prognozlara göre aslında e, hala ihtiyaç çok büyük. Özellikle e, bu e, istatistik konusunda Robert Bosch Enstitüsü çok meşhurdur. E, Robert Bosch Enstitüsü'nün yaptığı araştırmaya göre iki bin otuz beş yılına kadar e, perifer bölgelerdeki özellikle e, doktor ihtiyacı yüzde kırk kadar azalacak. Yani bu e, büyük bir rakama teka-, tekabül ediyor aslında. Ve bu ihtiyacı da Alman hükümeti e, çeşitli yasalarla kapatmaya çalışıyor. Bunun bir yolu e, yurt dışından gelen göç tabii ki. İşte yeni eğitim Yerleri açılmaya çalışılıyor. Daha fazla tıp öğrencisi yetiştirmeye çalışıyorlar vesaire, başka e, tabii ki teşvikler de var. Almanya'nın doktor ihtiyacı var mı sorusuna cevap verecek olursak evet var. Var olmaya da devam edecek önümüzdeki senelerde. Yani e, bu konuda bir endişeniz varsa geç kalmış sayılmazsınız. Almanya'da doktor olarak çalışacaksanız e, bilmeniz gereken bazı konular var. Birincisi eyalet konusu, eyalet meselesi. Almanya bildiğiniz gibi on altı eyaletin birleşiminden oluşan bir devlet ve bu on altı eyaletin de aslında kendi yasaları var. Denklik konusunda da bizi ilgilendiren kısmı Almancasını söyleyeceğim. Berufsqualifikationsfeststellungsgesetz. Yani Türkçe'ye çevirecek olursak epey uzun bir kelime. Mesleki yeterliliği belirleme yasası. Şimdi her dediğim gibi eyaletin kendi yasası var. Yani buna göre karar veriliyor. Hangi kriterlere göre mesleki yeterlilik yapılacak, hangi şartları sağlamanız gerekiyor, evrak konusu vesaire. E, fakat aşağı yukarı e, tabii ki ortak olan konular var. E, şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim. E, bir tane örnek yasayı da e, Nordrhein-Westfalen eyaletinin N R W diye kısaltıyoruz. Bu eyaletin örnek yasasında açıklamalar kısmına link olarak koyacağım. Oradan aşağı yukarı e, neye benziyor e, yasalar e, bakıp öğrenebilirsiniz. Almanya'da denklik konusunda karşınıza iki tane önemli kavram çıkacak. Bir tanesi aprobasyon, diğeri de Berufserlaubnis. Bu iki belgede süreç içerisinde başvuracağınız ve almanız gereken belgeler arasında yer alıyor. İlki aprobasyon, denklik diye çevirebiliriz. Mesleki lisansınız Almanya'da çalışabilmeniz için eninde sonunda almanız gereken bir lisans bu. Berufserlaubnis dediğimizde e, meslek, mesleğinizi icra etme yetkisi gibi çevirebiliriz. Ama tabii ki bu sınırlı bir yetki. Hem süre olarak sınırlı, eyaletten eyalete değişmekle beraber iki sene süreyle ortalama olarak bu yetki size veriliyor. E, ve birçok konuda da aslında sınırlandırılmış oluyor mesleki anlamda yapabilecekleriniz. Ama aprobasyon böyle değil. Aprobasyonunuz aldıktan sonra e, orada çalışan bir Alman hekimden ya da Almanya'da mezun olmuş olan bir hekimden bir farkınız kalmıyor aslında yetki ve sorumluluk açısından. Biraz aprobasyonun detayına girelim. Berufserlaubnis'te bu videoda çok fazla bahsetmeyeceğim çünkü zaten e, geçici bir belge, e, iki sene kadar maksimum işinize yarayacak ama daha sonra eninde sonunda zaten mesleki lisans yani denklik, aprobasyon almanız gerekecek. Şimdi aprobasyona başvurduğunuzda eyalet bazında yapıyorsunuz bunu az önce dediğim gibi. Üç tane karar çıkma ihtimali var yani denklik başvurusu yaptığınızda. Birincisi, mezun olduğunuz tıp fakültesinde almış olduğunuz eğitim tamamen denk sayılabilir. Buna gleichwertig diyoruz. İkinci olarak çıkabilecek sonuç kısmi denklik, yani teilweise Anerkennung. E, kısmi denklik e, tabii ki yeterli değil. Bunu tam denkliğe çevirmeniz gerekiyor süreç içerisinde. Bunun için de önünüzde e, size seçenek sunuluyor. Ya ekstradan bir sınava girmek gibi ya da eğitimin belli bir kısmını staj olarak mesela Almanya'da tamamlamak gibi. Üçüncü opsiyon da şu ana kadar çok karşılaştığımız bir şey değil. Keine Anerkennung, yani hiçbir şekilde denk değildir. Bu genelde yanlış bir başvuru yapıldığında çıkabilecek bir sonuç. Aksi takdirde yani altı yıllık bir tıp fakültesi bitirdiyseniz, stajlarınızı tam olarak zaten tamamladıysanız bunun çıkma ihtimali e, sıfıra yakın aslında. Genel olarak Almanya'da çalışabilmeniz ve denklik alabilmeniz için e, aranan kriterler var. Bu kriterler e, bütün eyaletlerde geçerli olanları size söyleyeceğim. E, birincisi tabii ki sabıka kaydınızın olmaması gerekiyor. İkincisi mesleki olarak da e, sicil kaydınızın temiz olması gerekiyor. E, bunu da good standing dediğimiz bir belgeyle aslında kanıtlıyorsunuz. İyi hal belgesi alıyorsunuz. Üçüncü olarak Almanca bildiğinizi kanıtlamanız gerekiyor. B iki veya C bir seviyesinde olması gerekiyor bu Almanca bilginizin. Ee, ve son olarak da tabii ki e, mesleğinizi icra etme önünde bir sağlık engelinizin olmaması gerekiyor. Eğer bu kriterlere sahipseniz Almanya size e, diyor ki gelin başvurun, denkliğinizi alın ve çalışmaya başlayın. Aslında bu kadar basit. E, baktığınızda aranan şartlarda e, sizi zorlayan bir şey yok. E, sizi zorlayacak olan en büyük kısım aslında e, birincisi dil öğrenme kısmı, e, ikincisi de e, sürecin maliyeti ve sürecin uzunluğu. Biraz bunlardan bahsedelim. Süreci aşama aşama size e, özetlemek istiyorum. Hem de ortalama olarak ne kadar sürüyor bunlardan bahsedelim. En sonunda sürecin maliyeti ne kadar olacak sizin için, e, nasıl bir planlama yapmanız gerekiyor? Bunu anlatacağım ve e, videoyu kapatacağım. Almanya'da doktor olarak çalışabilmenin tabii ki en en önemli şartı Almanca biliyor olmanız. E, yani sürece başlamadan önce öncelikle e, bu konuda netleşmeniz lazım. Siz e, Türkiye'de çok iyi bir hekim olabilirsiniz. E, uzmanlığınız vardır, e, hatta bölüm başkanı olabilirsiniz. E, İngilizceniz çok iyidir, başka bir dil biliyor olabilirsiniz. Almanya aslında bunların hiçbiriyle ilgilenmiyor. Almanya'da doktor olarak çalışmak istiyorsanız ister e, mesleğe yeni başlıyor olun, ister meslekte e, kariyer yapmış olun, ilerlemiş olun, e, size eşit bir şekilde yaklaşıyor ve Almanca öğrenmenizi istiyor. Almanca öğrenmeden Almanya'da doktorluk yapmanızın mümkünatı yok.
Ee, Almanca öğrenmek için de kendinize ortalama olarak bir bir buçuk sene arası bir süre tanımanız lazım. E, bu da hakikaten disiplinli bir şekilde haftada en az iki veya üç gününüzü hem derslere ayırarak hem de kendiniz çalışarak erişebileceğiniz e, bir süre. Yani bir, bir buçuk senede B iki olabilmeniz için en az e, hakikaten e, ciddi anlamda emek vermeniz lazım. Ortalama bir, bir buçuk sene sonrasında B iki seviyesine geldikten sonra da bunu bir sertifikayla kanıtlamanız lazım. Sertifika sınavına girip e, tek seferde eğer tabii ki geçerseniz e, bu sertifikanın da sizin elinize geçmesi sınav sonrası ortalama bir ay kadar sürecektir. O esnada tabii ki B ikiye yaklaştığınızda veya e, sınava girmek üzereyken artık belge toplamaya başlayabilirsiniz. Almanya'da denklik başvurusu için sizden birçok evrak isteniyor. E, bunların arasında üniversiteden çıkarmanız gereken evraklar olacak veya e, çeşitli e, resmi kurumlar tarafından almanız gereken evraklar olacak. Bunları toplamanız ve noter işlemleriniz olabilir, konsoloslukta yine tasdik işlemleriniz olabilir, başvuracağınız eyaletlere göre işte apostil işleminiz olabilir. Bunları tam olarak hazır hale getirmeniz de ortalama iki üç ay sürecektir. Sonrasında bütün bu belgeleri tabii ki çeviriye yollamanız gerekiyor. Çeviri de genel olarak Almanya'da yapılıyor. E, bu belgeleri Almanya'ya yollayıp e, çevrilmesini beklemeniz lazım. Bu da ortalama olarak hemen başlayacak olan bir çevirmen bulursanız ortalama bir ay kadar sürer. Evraklarınızın çevirisi bittikten sonra e, evraklarınızın tamamını aslında eyalete gönderebilirsiniz ve denklik başvurunuzu başlatabilirsiniz demektir. E, şu sıralar eyaletlerde çok yoğunluk var. E, sadece Türkiye'den değil, dünyanın birçok ülkesinden Almanya'ya gitmek isteyen e, doktorların denklik işlemleri yapılıyor bu eyaletlerde. E, ve çalışan sayısı da sınırlı olduğu için tabii ki size e, sıra gelmesi, dosyanızın incelenme süreleri çok çok uzadı. Yani biz e, iki bin on dört iki bin on beş senelerinde mesela e, maksimum bir ay içinde cevap alırken eyaletlerden şu anda ilk mektubun gelmesi, yani eyaletin şunu demesi bize, işte evraklarınız işleme alındı, e, inceliyoruz e, demesi bile ortalama üç ay kadar sürüyor. Kimi eyaletlerde bu altı aya kadar uzamış durumda. Eyaletten e, mektubunuz geldi. İlk mektubunuz bu mail formatında veya e, mektup formatında sizin elinize ulaşıyor. Yine eyaletin çalışma sistemine göre bu değişmekle beraber e, ortalama olarak dediğim gibi üç ila altı ay sonra siz ilk mektubunuzu almış oluyorsunuz. Bu mektupla beraber size aslında bir karar e, sunulmuş da olabilir. E, bu kararın adı Defizitbescheid. Genellikle e, sizin elinize eksik karar e, diye çevirebileceğimiz bir Defizitbescheid belgesi e, gönderiyorlar.
E, bu belge şu anlama geliyor. Biz denklik işlemlerinizi başlattık ama sizin tamamlamanız gereken şu şu evraklar var. Bunları tamamla-, tamamladıktan sonra denklik işlemleriniz de e, karara bağlanacaktır şeklinde elinize bir yazı geliyor ve bu eksik belgeleri toplamanız için de size bir süre veriliyor. Ortalama olarak da sizin o eksik belgeleri yine toplayıp işte apostillettirip veya e, tasdik işlemi yaptırıp e, konsoloslukta tekrar çeviriye gönderip eyalete ulaştırmanız e, iyi ihtimalle yine bir üç ayı bulabiliyor. İstenen evrakların tabii ki e, zorluğuna göre değişiyor. Kimi zaman e, çok basit bir belgenin süresi geçmişken ve siz tek bir yerden bunu temin edebilecekken, kimi zaman e, siz yanlış evrak göndermiş olabiliyorsunuz veya e, yeni bir ekstra bir evrak istemiş oluyorlar. E, o da sizin almanızı geciktirecek e, durumlara yol açabiliyor. Siz bütün bu eksik evrakları topladıktan sonra e, gelecek olan karara göre, yani eğer bilirkişiye gittiyse dosyanız mesela Gutachter'dan gelecek olan karara göre e, ya direkt F S P'ye yönlendiriliyorsunuz, Fachsprachprüfung dediğimiz bir e, sınav bu. E, ya da Kenntnisprüfung denilen bir e, sınava daha, yani ekstra olarak bir sınava daha yönlendiriliyorsunuz. E, bu F S P dediğimiz sınava herkes girmek zorunda. Yani denklik kararı e, tam e, denklik de çıksa, yarı denklik de çıksa herkes F S P sınavını vermek zorunda. Şu anda bu F S P'nin de e, verilme randevuları çok uzamış durumda. Yani size bugün e, F S P'ye başvurabilirsiniz artık dendiğinde ya da sizin adınıza eyalet başvurduğunda ortalama olarak altı ay sonra size F S P randevusu veriliyor. Eğer siz bu F S P dediğimiz sınavı tek seferde geçebilirseniz de e, duruma göre ya direkt aprobasyon kararınız çıkıyor ya da ekstra bir sınava girmeniz gerekiyorsa Kenntnisprüfung gibi Kenntnisprüfung'a girmek için size süre tanınıyor. Ama bu sürede Berufserlaubnis'iniz veya aprobasyonunuz e, çıkabilir. Bunun da çıkma süresi ortalama olarak bir ila iki ay arasında değişiyor. Tabii ki e, sınavı geçmeniz durumunda, kalmanız durumunda tekrardan bir randevu talep etmeniz gerekiyor. O da yine işte altı aya kadar uzayabilir. Bazen daha fazla e, beklediğimizde oluyor bir e, sınav randevusunun verilebilmesi için. Siz F S P sınavını geçtikten sonra aslında e, Türkiye'deyseniz eğer tabii ki Türkiye'den artık vize başvurusu yapıp Almanya'ya e, yolculuğunuzu başlatabilirsiniz. Bu son aşama gibi. E, F S P'ye geçtikten sonra size bir ara karar veriliyor. Bu ara kararla beraber diğer istenen evrakları da sağlayıp e, Türkiye'den konsolosluğa gidip vize başvurunuzu yapabilirsiniz ve e, vizeniz çıktıktan sonra da Almanya'ya gidebilirsiniz. Şu anda vize randevuları da çok uzamış durumda. E, çünkü sadece hekimler değil, biliyorsunuz, e, bu nitelikli göç yasasıyla beraber hakikaten e, tüm meslek gruplarından e, yoğun bir göç var. Türkiye'den doğru özellikle.
E, dolayısıyla randevu alma süreleri de iki üç aya kadar uzadı. Yani bugün siz randevu almak istediğinizde size iki ay sonrasında, üç ay sonrasında randevu tarihi veriliyor. Eğer herhangi bir eksik evrak bulamazlarsa, yani her şeyi tamamladıysanız o anda başvurunuz alınıyor ve, e, başvurunuzun sonuçlanması, vizenizin çıkması da ortalama olarak yine iki ay, üç ay kadar sürebiliyor. Yani bütün bu süreleri toplarsak size aşama aşama, e, hangi süreçlerden geçtiğinizi de anlatmış oldum. E, bütün bu süreleri toplayınca eğer dil öğrenmeyi de işin içine katacak olursak sizin bugün karar verdiğinizde Almanya'ya gidebileceğiniz tarih bugünden sonra üç sene gibi gözüküyor. E, şu anki şartlarda tabii ki, e, az önce bahsettiğim gibi, e, şu an hem vize randevuları çok uzamış durumda hem eyaletlerdeki yoğunluktan dolayı, e, memurların size geri dönüş yapma süreleri çok uzamış durumda. E, yani dediğim gibi bugün eğer karar verirseniz üç sene sonra Almanya'da çalışmaya başlayabilirsiniz. Eğer dil eğitimini bu süre zarfından çıkaracak olursak da ortalama olarak iki seneniz oluyor önünüzde. Eğer hemen evrak toplamaya başlayıp işte başvurunuzu gönderirseniz ortalama iki senenin sonunda denkliğiniz çıkmış ve Almanya'ya gitmiş olursunuz. E, tabii ki bu süreyi kısaltmanın e, yolları var. Yani bu süreyi neye göre hesapladık? Siz Türkiye'de çalışıyorsunuz e, ve Almanya'ya denklik e, çıktıktan sonra bir iş e, sebebiyle gittiğiniz durumda bu oluyor. Ama tabii ki Almanya'ya daha erken de gidebilirsiniz. E, bir hospitasyon bulup gitme durumunuz olabilir. E, veya Almanya'ya dil eğitimi için gidersiniz. Bu süre tabii ki e, çok daha kısalır. Oradayken iş bulma ihtimaliniz e, tabii ki artar ve iş bulduğunuzda bu süreçler e, biraz daha kısalabilir. Ama ortalama olarak en çok tercih edilen yöntem şu anda e, bu. Yani Türkiye'deyken halihazırda e, var olan işlerine devam ederken hekimler bir taraftan Almanya'daki işlemlerini de başlatmak istiyorlar. E, ve süreleri de e, bu şekilde hesaplamak lazım. Son olarak gelelim sürecin maliyetine. Sürecin maliyeti tabii ki yine başvuracağınız eyalete göre, sunacağınız evrak sayısına göre çok değişmekle beraber ortalama birkaç rakam burada telaffuz edeceğim size. Şimdi ilk yapacağınız masraf dili öğrendikten sonra bir B iki sertifikası almanız gerekiyor dedik. Bu B iki sertifika sınavları ortalama olarak iki yüz elli euro. Telkin mesela güncel ücreti şu anda Türkiye'de iki yüz elli euro. Sonrasında evraklarınızı çeviriye göndermeniz gerekiyor dedik. Çeviriler çok değişkenlik göstermekte. Bu sizin dediğim gibi sunacağınız evrak sayısına göre değişiyor ama geniş bir aralık verecek olursak bin euro ile dört bin euro arasında değişkenlik göstermekte. Bu büyük farkın sebebi de aslında sizin bir eyalete sunacağınız en büyük evrak curriculumun varlığı veya yokluğu olarak değişiyor. Yani curriculumla e, başvuru yaparsanız ve bunun e, çevrilmesi gerekiyorsa mutlaka Almanca diline, e, maliyet tabii ki çok daha e, yukarıda oluyor. Ama e, curriculumsuz başvuru veya işte İngilizce curriculum alabiliyorsanız onunla başvuru yaparsanız sadece diğer evraklarınızın çevirisi oluyor. O da e, bin euroyu geçmiyor. Bir sınavdan daha bahsetmiştik. F S P sınavı. Bu F S P sınavının da yine eyaletlere göre değişmekle beraber ortalama olarak dört yüz euro, beş yüz euro gibi bir e, sınav ücreti var. E, tek sefer girerseniz tabii ki tek seferlik ödersiniz ama genellikle bu sınav e, tekrar edilebiliyor. O zaman tabii ki maliyetiniz çarpı iki olacaktır. E, K P'ye girerseniz Kenntnisprüfung sınavı, bu da e, yine eyaletten eyalete değişmekle beraber ortalama bin eurodur. E, K P değil de Gutachter yolunu tercih edecekseniz veya böyle bir seçenek e, size sunuluyorsa, mesela güncel olarak e, Nordrhein-Westfalen'inkini yine e, söylemiş olayım. Onun da e, yine açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. bin yedi yüz yetmiş üç euro şu anda güncel olarak Nordrhein-Westfalen'de bir bilirkişi ücreti. Yani toplamda sürecin maliyeti size üç bin beş yüz dört bin euro arasında mal olacaktır. Buna tabii ki dil eğitimi dahil değil. Dil eğitimini de dahil ederseniz çarpı iki gibi ortalama düşünebilirsiniz. Yine bu da tabii çok değişkenlik gösteriyor. Özel ders mi alacaksınız, grup eğitimi mi, ne kadar süre derslere devam edeceksiniz vesaire. Ee, bu tabii ki süreci kendiniz yönetirseniz ödeyeceğiniz harçlar bu kadar. Ee, ama tabii ki bir danışmanlık firmasından yardım alıyorsanız e, onun da yine e, maliyetini hesaplamanız gerekiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. iki bin yirmi üç yılında Almanya'da doktorluk yapmak isterseniz e, geçeceğiniz aşamalardan bahsettik. Sürecin maliyetinden ve e, sürecin kendisini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız ben de seve seve cevaplandırmış olurum oradan. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.